Ve şarkı çalacak. Cemre benim kullandığım kelimeleri duyamayacak. Dudaklarımı okumaya çalışacak. Her bildiği soru onun için...
Duyuyorum.
Duyuyorsun. <laughs> Duyuyor musun beni?
Seni değil, bunu duyuyorum.
Beni duyuyor musun?
Okuyorum bunu.
İki. Çorap.
Tuvalet.
Yatak. Yatak. <laughs> Yatak. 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 Yatak yatak. Yatak yatak. Yatak.
Ya.
<laughs> Hayır o değil. Bak yatak.
Ayıp.
Bunu.
Geç bunu, ayıp bu.
Tamam.
Gül.
Küllük.
Gün.
Küllük.
Güç.
Masa. Aa, sessizlik yeri duyan.
Şarkının sessiz kısmına geldi.
<laughs> Evet gel.
Duydum.
Araba.
Yalama.
Araba. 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 Araba.
Araba.
Araba. Araba araba. Araba lan araba.
Anam mı? Anama.
Ayna.
Ayı.
Ayna. <laughs> Ananı. Polen. Polen.
Bok mu? Poker. Ya. Ya.
Ya.
Ya.
Ra.
Of ya.
Ni.
Ri.
Ni.
Ti.
Ni.
Ni.
Fuck.
Ni.
Fuck.
Val.
Fuck.
Fal.
Fuck.
Aşk.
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 Aşağı.
Yar amına koyayım yar. Yar. Yar.
Sağ. Ya.
Yar. Evet.
Yardakçı ne lan?
Yardakçı işte.
Ha, söylüyorsun sanki duyuyorum yardakçının ne olduğunu. Hudu. Hu. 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 Hu.
Hadi lan.
Söyle bir söyle.
Duyuyorsun şu an beni.